Evet, selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bu videoda ee, hassasiyet ayarları, grafik ayarlarını paylaşacağım Gameloop üzerinden. Ee, hadi videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanala abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi öncelikle arkadaşlar ben <clears throat> Gameloop'un e, otuz iki bit versiyonunu kullanıyorum. altmış dört bit e, seksen doksan F P S civarı ve kasmalar yapıyor. E, onun için otuz iki biti kullanıyoruz. otuz iki bit e, tabi atmalar ve bazen çökmeler olsa da en ideali oyun içinde yüz yirmi F P S veren ve rahat oynatan otuz iki bit olanı. E, F P S olarak memnunuz ama e, bu atma ve çökmelere henüz bir çare bulamadık. Yani Gameloop yetkililerine de yazsak da bunun Gameloop'la alakalı olmadığını, e, Türkiye'deki internet sağlayıcılarından kaynaklı olduğunu söylediler. Ve hiçbir çaresi yok arkadaşlar. Bulamadık da. E, şimdi tabi mobilciler mobil oyununu neden bilgisayardan oynuyorsunuz diye soracaklar ama e, tabi bizim de sevdiğimiz şey P C üzerinden oynamak diyelim. Biz de böyle seviyoruz. Tabi burada biz mobillerle karşılaşmıyoruz. Eğer mobilcilerin yanında bir bilgisayarcı varsa, P C'ci, emülatörcü, onlar bizimle karşılaşıyorlar. Yani bir e, haksızlık yok bu konuda, mobilciler e, bize şey kızmasınlar. Yanlarına emülatör almadıkları süre biz, sürece bizimle karşılaşmazlar. Hadi videoya geçelim arkadaşlar. Öncelikle ayarlara geliyoruz arkadaşlar. <clears throat> E, ses ve grafiklere geliyoruz. Ben ses ve grafiklerde grafiği orta, ultra, kare hızını ultra. Burada kare hızı düzenlemesini ben mesela yüz yirmiye çekip kapatıyorum arkadaşlar. Açık bırakmıyorum. Denedim. Böyle yaptığım zaman F P S'lerim e, oyun içinde seksenlere falan doksanlara falan düşer, düşer oldu. Çok düşer oldu. Onun için böyle açık değil kapalı yaptım ve daha çok yüz on yüz yirmi arası e, şey verdi. Tabi bazen doksanlara düştüğü oluyor ama böyle çok takımların falan geldiğinde e, yapıyor onu. O da normal. E, İsterseniz tabi her akşam saat yirmi birde YouTube üzerinde yayınlarım oluyor. E, katılıp oradan da F P S'ime, oyun performansıma bakabilirsiniz arkadaşlar. Buradan kapalı yapıyorum, gerçekçi yapıyorum. E, burada alan derinliği, gerçek zamanlı gölgeler, gerçekçi dürbün ve bunları hep kapatıyorum arkadaşlar. Bunlar bende hiçbir zaman açık değildir. İşte benim hassasiyet ayarlarım da Battle Royale modunda. Ben çoğu modu oynamıyorum arkadaşlar. Sabit hız. Hassasiyeti çözünürlüğe bağlı olan bende açık. E, hassasiyet düğmesi nişangah bakışı açılırken değiştir. Burada kişisel olarak ben yapıyorum arkadaşlar. Kamera hassasiyetim standart hassasiyet yetmiş, kırmızı nokta holo seksen, nişangah bakış hassasiyeti seksen, taktik dürbün altmış beş, keskin nişancı yetmiş, üçüncü şahıs altmış beş, üç x elli iki, bu elli iki elli beşe kadar çıkabilir. Çünkü ben üç x kullanmıyorum. O sizin ayarınıza bağlı. E, dört x de kullanmıyorum. Ben sadece kırmızı nokta holo, standart hassasiyet, nişangah bakış hassasiyeti ve keskin nişancı dürbün hassasiyeti kullanıyorum. Üçüncü şahıs hassasiyeti de kullanıyorum. Burada e, bu sekiz x, altı x, dört nokta dört x falan filanlar, onları kendiniz ayarlarsınız. Ben kullanmadığım için ayarlamıyorum arkadaşlar. Dikey dönüş bende bak, dikey dönüş bende yüz arkadaşlar. Onu birazdan talim alanında göstereceğim. Kara aracı seksen yedi bende, hava aracı seksen yedi. Bu kamera hassasiyetiydi arkadaşlar. Ateş etme, ateş etme hassasiyeti de standart seksen, kırmızı nokta holo seksen, şey doksan, nişangah bakışı doksan, taktik dürbün yetmiş diyelim, keskin nişancı yetmiş, üçüncü şahıs hassasiyeti altmış. Ee, diğerlerini kendiniz ayarlarsınız. Dikey dönüş hassasiyeti yüz bende, kara aracı seksen sekiz, hava aracı seksen sekiz arkadaşlar. Hassasiyetim de böyle. Ee, hassasiyetle ilgili başka verebileceğim bir şey yok. Bu kadar. Şeye geçelim. Bunu talim alanında size göstereyim. Ben çoğunluklu M on üç kullanıyorum. Ama burada, burada da M on üçte tanıtayım arkadaşlar. Şöyle şurada yüz yirmi F P S aldığımı görüyorsunuz. Ve ekran kartı kırk beş, işlemci altmış bir derece. Şimdi arkadaşlar bu P C, yani bu şey değil, mobil değil, bilginiz olsun.
Şöyle hareketli yapalım. Tabi uzak mesafeye biraz daha çok seker arkadaşlar ama yakın ve orta menzilde gayet iyi M on üç. Böyle uzak menzile de sabitken, uzak mesafeye sabitken gayet de iyi oluyor.
Holographic decoy position.
Gayet iyi bence. Bir nişan yardımı olmayan emülatör için gerçekten de iyi yani. Buradan başka ne deneyelim? Mesela ee, M on üç Mythic'le denedik biz. yüz on yedi ile deneyelim. Normal. Normal yüz on yedi ile. yüz on yedi biraz daha sekiyor ve de drop silahı değil ama yine de gayet iyi. Yani bu bir benim için dropsuz, dropsuz silah diyelim buna. Boş silah. Droplu olan biraz daha farklı olur tabi. Çok daha iyi olabilir. Şimdi M on üç. Bir de bu silahı şu anda e, şey takmadım yani. E, modifikasyon takmadım. Bak modifikasyon takalım isterseniz. Bak boş. O boş silahtı. Şunun için modifikasyon takalım. Mesela benim kullandığım arkadaşlar dikey, şarjör. Şarjör şimdi gerek yok da. E, bir de yatay kullanıyorum arkadaşlar. Oyun içinde kullandığım bunlar. Şimdi bunlarla beraber bakalım. Çok daha iyi. Şu an mouse'u az önceki kadar çekme yapmıyorum. Daha hafif çekiyorum. Çok daha iyi yani.
Bence bu eklentilerle gayet iyi yani. Şimdi yüz on yediyi deneyelim arkadaşlar. O modifikasyon koyalım. Dikey şarjör, geç şarjör koymaya gerek yok. <clears throat> Şurada deneyelim. Gayet iyi. Bence silah için gayet ideal. Tabi hassasiyeti daha iyi olanlar da vardır ama bana hassasiyetimi soranlar ve hassasiyet videosu isteyenler vardı. Ee, bu da bir nevi onlar için gelsin diye. Ee, başka ne deneyebiliriz mesela? Mesela A K kırk yediyi deneyelim. kırk yediye bu modifikasyonlarla çok daha iyi. Bir de şöyle diyeyim arkadaşlar. Önceden ee, nerede o? Şarjörü çıkar. Uzun menzil taktığınızda hasar artıyordu. Kafadan atışlarda elli dokuz oluyor. Şöyle bakalım, deneyelim. Ve evet, oldu arkadaşlar. Hala devam ediyor. Eğer otomatik silahınıza sarı uzun menzil takarsanız hasarınız kafadan otuz dokuzdan direkt elli dokuza çıkıyor arkadaşlar. Ve bu da rakibinizi kafadan vurursa daha erken alabilirsiniz arkadaşlar. Mesela bu uzun menzili M on üçe takalım. Önce takmayalım. otuz altı hasar. elli dört hasar.
Mükemmel. Bir şey, benim hassasiyetim bu kadar arkadaşlar. Yani isteyen alıp kullanabilir, deneyebilir. Ee, beğenmezse tabii kendi hassasiyetine dönebilir ama benim hassasiyetim bunlar ve kullandığım eklentiler de şu şekilde arkadaşlar. Bunları unutmayın. Dikey, yatay ve şarjörü kullanıyorum. Başka da bir şey kullanmıyorum. Ee, şuradan size hassasiyet kodumu da vereyim. Burada <clears throat> paylaş diyelim. Paylaşım kodu oluştur. Paylaşım kodu da <clears throat> burada arkadaşlar. Deneyebilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim. Ee, videoyu beğenmeyi ve takip etmiyorsanız takip etmeyi unutmayın. Ufak da bir yorum olsa yaparsanız ee, beni sevindirmiş olursunuz. Teşekkür ederim. Hayırlı günler, sağlıcakla kalın.